Biliyorsunuz seri katil Ulaş'ı kaçırdı arkadaşlar. Komando Mehmet'le geldim arkadaşlar. Kanka.
Merak etme kardeşim, kurtaracağız.
Arkadaşlar. Lan! Lan! Silahını alıyorum. Aldım silahını. Lan bacağından vurulmuş, bacağından vurulmuş. Arkadaşlar geliyor. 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 Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz seri katil Ulaş'ı kaçırdı arkadaşlar. O an bir şey yapamadım. Çünkü yani zarar verebilirdi. Elinde elektrikli testeresi falan, benzinli testeresi vardı arkadaşlar. Zarar verebilirdi. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Ama bugün bomba gibi biriyle geldim arkadaşlar. Bugün kurtaracağız onu. Zaten biliyorsunuz lanetli palyaçonun evinde takılıyor. Anlamadım olayı. Lanetli palyaçoyu aradım. Diyor ki ben tatile çıktım, evde değilim. Evi zaten yıkmış, paramparça etmiş arkadaşlar. Ama bugün harbiden çok kral biriyle geldim. Komando Mehmet'le geldim arkadaşlar. Kanka,
Merak etme kardeşim, kurtaracağız biz. Kurtaracağız.
olayları anlattım sana biliyorsun.
Tamam, biliyorum ben, kurtaracağız. Sen biraz emniyetli arkamda dur. Kurtaracağız. Allah'ın izniyle, hiç merak etme.
Buralar çok tehlikeli ama.
Hiç sıkıntı yok. İşimizi biliriz biz, hallederiz biz.
Komando Ahmet'i tanıyor musun? Komando Mete, Komando Ahmet.
Yani az boz duydum da onlar beni iyi tanır. Ben bu işin altından kalkarım. Dediğin yer orasıysa sen biraz arkadan gel. Benim arkamdan. Ben alırım. Arkadaşını sana teslim ederim, tamam mı?
Ya Ulaş'ı kurtarmamız lazım. Olay çok ciddi.
Tamam, ben de.
Bu adam biliyorsun zaten, sen dosyalarını inceledin.
Anlattım bana. Dosyalara baktım. Yani sayfa sayfa dosyalar var.
Seri katil adam ya.
Seri katillik, yan kesicilik, kapkaççılık. Burası zaten çok tenha bir yere benziyor.
Bir de...
Sıkıntı yok. Biz halledeceğiz. Sen dediğim gibi sen ilk önce kendini emniyete al. Bana bir şey olmaz. Ben kurtarırım. Merak etme.
Tamam.
Bir, biraz arkadan gel. Biraz arkadan gel.
Tamam. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz eve doğru. Komando Mehmet'le birlikte. Durum çok ciddi. Komando Mehmet arkadan gelmemi istiyor. Çünkü kendime emniyet almamı istiyor. Ya ben işi bıraktım ona komple ya. Oğlum silah var lan. Belinde silah var arkadaşlar. Mehmet. Mehmet.
Bir saniye. Yavaş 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 yavaş.
Dikkat, dikkat et moruk. Dikkat et.
İleride bak bak. O dediğin yer şurasıysa orada biraz hareketlilik gözüküyor.
Aynen.
Yavaş. Eğil. Eğil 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 eğil. Sıkıntı yok. Dur. Yavaş, ses çıkart. İleride bir şeyler görüyorum.
Dikkat et, dikkat et.
Burada kulübün içinde de birisi uzanıyor gibi ama biri de dışarıda. Ben...
Arkadaşlar durum çok ciddi. Komando Mehmet ilerliyor şu anda. Durum çok sıkıntı ya. Çok sıkıntı ya. Ama çözeceğiz arkadaşlar.
Eğil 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 eğil.
Yakalayacağız.
Eğil, eğil.
Sessiz olun arkadaşlar, sessiz olun. Lan silah var, silah var. Dikkat et, silah var. Kapıda duruyor, silah var.
Bekle.
Ateş mateş ediyor kanka, dikkat et, dikkat. Bir yere saklanalım. Aa, arkasını dönmüşken saklanalım şuraya.
Lan, lan burada değil. Orada dur.
Arkadaşlar durum çok ciddi. Ha, gördün mü bizi, gördün mü?
Bilmiyorum, görmedi ama galiba. Bekle. Yavaş sen şurada.
Mehmet.
Ses duydum. Ama halledeceğim. Bekle.
Arkadaşlar.
Arkasını dönmesini bekle.
Şuna bakın ya. Lan buraya geliyor. Ses ol. Arkadaşlar ne yapıyor lan bu? Elektrik testereyi çıkardı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Manyak lan bu, manyak. Seri katil ya.
Basılı tutuyorum.
Ulaş nerede acaba?
Açıyorum kapıyı, sen yavaştan gir.
Dur, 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 dur. Geldi yine geldi, yine geldi. O ne lan? Benzin dolduruyor. Lan testeresine benzin dolduruyor arkadaşlar. Benzin dolduruyor lan. Allah'ım yardım et ya Rabbim ya, yardım et. Biz buradan inşallah Ulaş'ı çıkartabiliriz. Ulaş nerede?
Şimdi harekete geçeceğiz.
Arkadaşlar. Silahını çıkardı. Oğlum onda da silah var lan. Abi bir, bir plan yapalım. Gelsene böyle. Bir plan yapalım. Ne yapalım ya? Sen bu işleri biliyorsun da adamın silahı var. Silah. Lan orada biri mi var?
Orada arkadaşın orada gördüm saçından ama orada orada.
Orada mı? Abi.
Çok yakın.
Ha, ha, kaldırdı. Kaldırdı lan orada.
Bir şeylerle uğraşmış.
Orada lan. Vuru, vuracak, vuracak.
Tamam. Halledeceğiz. Bir saniye sakin ol. Sadece sakin ol.
Bırakır bırakmaz biz şey yapalım. Hemen girelim.
Öyle yapacağız işte. Bırakır bırakmaz.
Ne yapıyor? Lan!
Lan sıktı sıktı sıktı.
Lan sıktı, sıktı.
Eğil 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 eğil. Lan hemen hemen hemen.
Sıktı. Sıktı. Arkadaşlar. Lan! Lan dur! Sıkmayın lan! Silahını alıyorum. Aldım silahını. Aldım. Aldım. Bırak lan. Bırak lan silahı. Bırak. Lan! Kaçıyor. Kaçıyor. Bırak gitsin. Bırak gitsin Mehmet. Kurtaralım biz şeyi kurtaralım. Kaçıyor. Kaçtı lan. Oğlum.
Kardeşim iyi misin?
Lan bacağından vurulmuş. Bacağından vurulmuş. Kalk kalk kalk.
İyi misin?
kalk. Arabaya götürelim. Arabaya götürelim. Arabaya götürelim. Arkadaşlar Ulaş'ı bacağından vurmuş. Şerefsiz bacağından vurmuş Ulaş'ı. Doktora götürmemiz lazım. Ben şimdi hastaneye gidiyorum. Doktora gidiyoruz arkadaşlar. Komando Ulaş'ı götürüyor arkadaşlar. Doktora götürüyoruz. Bu şerefsiz de kaçtı. Nereye kaçtığını bilmiyorum. Sıkmaya başladı silahla. Kaçtı, ormandan kaçtı arkadaşlar ya. Olaylara bakın, hiç ben böyle bir şey yaşamadım arkadaşlar. Hiç böyle bir olay yaşamadım ya. Ama yok. Yok. Şu Ulaş'ı iyileştirelim. Bacağından vurmuş ya. Bacağından vurmuş. Böyle bir şey olabilir mi? Şu Ulaş'ı bir iyileştirelim arkadaşlar. Bütün her şeyi. Bütün... Lan! Lan arkamda! Arkamda! Oğlum sen bittin lan. Sen bittin. Sen bittin. Silahın da yok. Ne yapacaksın? Bak, seni var ya bitireceğim. Seni bitireceğim. Tamam mı? Tamam mı? Seni bitireceğim. Gelme lan. Ya. Bitireceğim oğlum seni. Sen kimsin lan Ulaş'ım? Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Geliyor lan geliyor. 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 Kaç. Kaç.